Anne, beni parka götürür müsün? O salıncakta sallanmak istiyorum. Tamam kızım, götürürüm. Şu bizim parktaki salıncak. Tamam tamam, hadi götüreyim seni. Gidelim, hadi kalk. Hmm, bu salıncak mı? Anne, bir beni gel oturuyorum da salla. Geliyorum, hadi otur. Heh, tamam, rahatladın mı kızım? Ya yok ya, bu salıncak değil. Nasıl bu salıncak değil Polly? Aa, her zaman geldiğimiz park ya, evimize yakın olan. Ya vallahi bu değil anne, bir sallayıp durma. Polly ne, neye gideceğiz kızım? Ya istiyorum işte, öteki salıncağı istiyorum. Allah Allah, hangisini diyor ya? Tamam, şurada yakında bir tane daha var, oraya götüreyim. Hadi o zaman dursun da gidelim. Hadi anne gidelim. Ya bura değildi ki ya. Annem de orada oturdu. Uf, neyse bir oturayım da annem gelsin de sallasın. Anne bir gel. Ya anne bu da değil. Kızım ne demek bu da değil ya? Sen de saçmalıyorsun. Ya vallahi bu değil ya. Ben yatıyordum ya, onu diyorum. Ya beni salıncağa götür. Kızım başka salıncak yok. Ha, iyice hızlı sallayayım, şöyle de sallan. Ya yok, yatıyordum. Aa, bak kızdırıyorsun beni. O zaman yat. Hadi yat bakayım. Ha bak gördün mü? Sana yatarak sallanma. Ya bu değil diyorum ya. Ya beni götür diyorum ya öteki salıncağa. Ay Polly, bugün başıma bela oldun ya. O değil bu değil, salıncak beğendiremiyorum. Gel bakayım, son bir tane kaldı. Hadi oraya gidiyoruz. Onu da beğenmezsen eve gidiyoruz. Hadi yürü bakalım. Kalk. <laughs> İşte işte bu. Buydu buydu. Bu salıncaktı. Anne gel beni salla. Anne de anne. Anne de anne. Salla salla. Hah gel bakayım. Rahatladı mı Polly, oldu mu? Anne çok mutluyum. <laughs> Ay bakar mısın ne kadar hızlı sallanıyor. İşte bunu istiyordum ya canım annem. Çok teşekkür ederim getirdiğin için. Ay arkadaşlar, Polly'ye de bugün resmen salıncak beğendiremedik. Siz olsanız hangi salıncakta sallanmayı isterdiniz? Gerçi Polly de haklı ya. Bu da çok eğlenceli, bakar mısınız? Baya baya hızlı sallanıyor. Teşekkür ederim anneciğim. Arkadaşlar ben burada keyif yapmaya devam edeyim. Siz de lütfen kanalımıza abone olun. İstediğim yere geldim. Bir saat buradayım ben. Görüşürüz.